Merhaba arkadaşlar, Bim Market'e iki Mart Salı günü gelecek ürünleri teker teker net olarak listelediğimiz videoya hoş geldiniz. Bu videoda sadece gerçek ürünler ve gerçek fiyatlar yer almaktadır. Naturalove yüz buhar aletiyle başlıyoruz. İlk defa geliyor Bim Marketlere. Fiyatı seksen lira. Çelik toplu masaj aleti otuz lira. İkili siyah nokta temizleyici fırça sekiz lira. Mermer desenli saç açma tarakları on iki lira. Mermer desenli makyaj süngeri dokuz lira. Mermer desenli göz fırça seti on iki lira. Mermer desenli takı standı kırk lira. Kaş kirpik serumu sekiz mililitre yirmi sekiz lira. Deri taçlar geliyor bu hafta. Fiyatı on beş lira. Bir kahverengisi var. Bir de siyah derisi var. Bu da on beş lira. Piliseli fularlar geliyor. Yeşili var. on lira. Şöyle kırmızısı var. on lira. Bir de mavisi var. on lira. Angel kadın parfümü yüz mililitre leylaklı yirmi lira. Fuşya yirmi lira. Makyaj organizeri üç yüz altmış derece dönebiliyor. Fiyatı yirmi beş lira. Hijyenik pedler Molped'den otuz ikili gece paketi yirmi lira. Ledli ışıklı cımbızlar üç ayrı rengi var. Naturalove marka on beş lira. Ahşap kaideli kokulu taş yirmi cc'lik parfümüyle beraber on beş lira. Özel paketle geliyor, hediyelik paketi. Golden Rose marka maskara panoramik lashes on sekiz lira. Golden Rose Matte Ink Liquid Rouge Prestige modeli on altı lira. Colgate üçlü etki diş macunu ikili paket yüz elli mililitreden on beş lira. Colgate Extra Clean diş fırçası orta sertlikte üçlü paket on lira. Sereseptin Soft el kremi iki yüz mililitre zeytinyağlı sekiz lira. Papatya özlüsü de sekiz lira. Medivel'den ikili dudak balmı on lira. Işıl marka sıvı sabun beş yüz mililitre güllü sümbüllü karışık sekiz lira. Sümbüllü miskli sekiz lira.
Epi marka tıraş bıçağı kadınlar için beş bıçaklı on beş lira. La Diva marka katı sabun süt serisi keçi sütü yüz yirmi gram dört lira yetmiş beş kuruş. Bir de affedersiniz eşek sütü var yüz yirmi gram dört lira yetmiş beş kuruş. Neler neler var. Karayel sprey limon kolonyası iki yüz elli mililitre yedi lira. Bubble temizleme pedi altı lira. Köpüklü arkadaşlar bunlar. Oksijen Bubble maske yedi lira. Çift taraflı yüz temizleme fırçaları on üç lira. Peluş saç bantları geliyor. Tanesi on lira olacak. Pembe leopar desenlisi var. Şöyle mavi bulutlusu var on lira. Pembe puantiylisi var. Fuşya pembe on lira. Klederm arındırıcı kil maskesi yirmi mililitre. Propolislisi iki lira yetmiş beş kuruş. Çay ağacı iki lira yetmiş beş kuruş. Bir de Pre modeli var iki lira yetmiş beş kuruş. Gıda ürünlerine geçiyoruz arkadaşlar. Bahçıvan tam yağlı taze peynir dokuz yüz gramlık paketinde yirmi dört lira. Bahçıvan rende mozzarella peyniri iki yüz gramlık paketiyle on lira. Dil peyniri iki yüz gramlık paketiyle on lira. Dilimli tost peyniri iki yüz yirmi beş gramlık paketi on iki lira. Labne peynirler ikili paket iki yüz gramdan iki paket yapıyor dört yüz gram on iki lira. Örgü peyniri iki yüz gramlık paketiyle on lira. Aytaç marka fıstıklı hindi baton salam iki yüz yirmi beş gram yedi lira. Gene Aytaç'tan Çerkeş dana sucuk dört yüz gramlık paketi özel üretilmiş yirmi yedi lira. Ekici marka İzmir tulum peyniri üç yüz gramlık paketiyle on beş lira. Polonez marka hindi salam yüz on gramı dört lira. Polonez marka piliç füme eti yüz elli gramı dört buçuk lira. Kerem marka çilekli labne iki yüz gramlık paketiyle altı lira. Yelken marka Trakya eski kaşar iki yüz elli gramlık paketiyle on beş lira. Dost yoğurtta indirim var arkadaşlar. bir buçuk kilogramlık Dost yoğurtta yüzde on indirim yapmışlar. Fiyatı sekiz buçuk liraya inmiş. Eker marka kaymak yüz gramlık kutusunda altı lira. Eker marka profiterol üç yüz gramlık kutusunda sekiz lira. Masante dondurulmuş yer fıstıklı pasta altı yüz gramlık paketiyle yirmi lira. Meze Marin somon füme elli beş gramlık tek porsiyonluk paketiyle sekiz lira.
Gedik dondurulmuş çıtır piliç topları beş yüz gramlık paketi on lira. Ve son olarak Er Piliç piliç göynük köfte beş yüz gramlık paketi on lira. İşte bu ürünlerin hepsi iki Mart Salı günü Bim Market raflarında olacak arkadaşlar. Siz de doğru ürünleri doğru fiyatlarıyla görmek istiyorsanız lütfen bu kanala abone olun ve bu kadar emeğin karşılığında videoya bir beğeni atın. Lütfen hepinize hayırlı, güzel günler diliyorum.